Aldığımız tavuklara bakmaya geldik. Baba güzelmiş tavuklar. Aldığımız tavuklar çok güzel. Baba hep bahçelerimize gidiyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün köyümüzden 12 kilometre uzaklıkta Cevizli kasabamız var. Oraya gidiyoruz. Bir arkadaşım vasıtasıyla yeni tavuklar aldım. Yeni tavuklarımızı almaya gidiyoruz. İnşallah size kısmet olursa yeni tavuklarımı göstereceğim. Hayırlı seyirler, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir arkadaş geldi, Uğur geldi. Tavukları kim alacaktı?
Tavuklarımızı aldık. Güzel mi oğlum tavuklar?
Tamam. Uğur şey aldı. Civcivlerini aldı.
Baba kapat da kaçırma.
Aha, Ömer Duruk gelecekti.
Ay civcivleri.
Tamam. Ha, onlar tavuk alacak. Şey, civciv alacak mı peki? Tamam. İyi, o Ömer Duruk dinlenme tesisi
Babaları ben çekeyim. Versene.
Tamamdır.
yazayım değil mi? Ha, geçen ilk söylediği.
Arkadaşlar tavuklarımızı aldık. Köye geriye dönüyoruz. Size şöyle bir Cevizli'yi de göstereyim. Burası eskiden
Yurt olarak kullanıyorlardı galiba. Yurt olarak kullanıyorlardı. Ama işte lise bu pandemi şeyiyle hep bütün liseler bilmem neler hep şey oldu ya. Bu sene herhalde kimse yok.
Arkadaşlar burası da Cevizli'nin yazısı. Ekeneğe burası oluyor Cevizli'nin. Şurada beshaneler var.
Şunu da göster.
Evet. Buraya da bakın arkadaşlar. Burada da bir tane Çiçekçi Mesut amcanın mıydı şurası baba? Çiçek olan yer. Ha, Vehbi abinin, evet, oğlu Vehbi abinin
O devraldı artık. Babasının sanatını o aldı, o yapıyor.
çiçek serası var.
O kamyonu baba,
Kaybolan mesleklerden bir tanesi kuru çiçekçilik.
baba. Kamyonu da göstereyim ben.
O arkadaş sürdürmeye çalışıyor yani.
Ben kamyonu da göstereceğim.
Ha, göster hadi. Geçtik ama nasıl göstereceğim?
İşte şurada var.
Burada da ceviz bahçeleri var.
Var.
Artık yolu göster. Kamyonu geçtik.
Kamyon.
Baba nerede kamyon?
Geçtik oğlum.
Şu görmüş olduğunuz yalılarda, bu vadilerde çok muazzam dağ keçisi olur. Geyik davarı diyoruz biz. Dağ keçisi olur. Çok olur. Şu anda hava kapalı tabii, görünmüyor, göremiyoruz. Ama bir dürbünle baktığın zaman her zaman her an için burada istediğin gibi görebiliyorsun. Hem o yakada hem bu yakada fark etmiyor.
Gümüşdamla ırmağının vadisi orası da şeyi, yatağı. Irmağın yatağı orası. Yani Manavgat Irmağı'nın başlangıç gözü burası oluyor arkadaşlar.
İlk başlangıç gözü.
Irmağın yatağı burası. Kısmet olursa size bir gün inşallah ırmağı da çekeceğim.
Buradan sonra çoğalarak gidiyor.
Evet arkadaşlar, tavuklarımı getirdim. Bunları ayrı kümese koydum. Şimdi öbürkülerin yanına koysam onlar döver. Dövecekler, o yüzden bunları ayrı koydum. Böyle kümese alıştırana kadar böyle ayrı yerde tutacağım birkaç gün. Alıştırdıktan sonra öbürkülerin yanına koyacağım. Bunların yemlerini, sularını verdim ben. Sularını koydum, yemlerini attım. Burada birkaç gün kalacaklar. Gündüzleri salacağım tabii ki. Arkadaşlar biraz bilmediğiniz yerden tavuk almak biraz riskli. Kumar işi yani. Bunları da bilmiyorum. Öyle de bilirler. O yüzden ağzını da kapattım. O yüzden biraz riskli. Yani şansa bir bakıma. Arkadaşlar bugün de bayağı yağmur yağdı maşallah. Hava bulutlu, sabah yağmıştı. Ondan sonra güneş açtı. Şimdi tekrar yağdı. Çok güzel yağmur yağdı. Arkadaşlar <clears throat> Efendim. Gel. Durali abi kolay gelsin. Efendim. Yok, seni çekmiyorum. <laughs> Çeksem ne olur abi? Oğlum buraya gel. Evet arkadaşlar, Durali abimiz de burada davar gidiyor. Kolay gelsin inşallah. <laughs> Çilikle fazla seyirtmiyorlar mı?
Seyrediyor da.
Koşma. Gel. Sen davarları gördün mü?
Gördüm.
Nerede gördün?
Az önce gördüm.
He? Yavaş, çiviye falan basarsın.
Az önce bakmıştım.
Dur. Çık şuraya.
Beyefendi ne yapan sen lan? Aman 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 aman.
Heh. Az kalsın düşüyordum. Ne oldu, niye geldin?
Şu eve bakmaya geldim.
Burası ev değil oğlum. Eski okul burası.
Eski okula bakmaya geldim.
İyi yapmış.
Aynen gel bakalım. Niye yapmazlar?
Gördün mü?
Aa, gerisi bize kalmış.
Evet, gerisi bize kalmış.
Evet. Şimdi kapatma zamanı.
Arkadaşlar, videomu izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum.
Kapatayım mı?